Haberi merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün bir Ekim iki bin yirmi üç Pazar. Hainlere geçit yok. Teröristlerin Ankara'da bu sabah gerçekleştirmek istediği saldırı Türk polisinin kahramanlığı sayesinde önlendi. Kayseri'den gasp ettikleri araçla İçişleri Bakanlığı'nın önüne gelen iki terörist araçtan inip uzun namlulu silahlarla polis noktasına doğru saldırıya geçti. Çatışma anında hedeflerine ulaşamayacaklarını anlayınca biri üzerindeki bombayı patlattı. Diğeri de polis tarafından vurularak öldürüldü. Saldırının ilk anlarından bu yana devlet teyakkuzdaydı. Siyaset tek yürek oldu, millet tek yürek oldu. Teröristlerin saldırı için seçtikleri gün ve adres asıl niyetin ne olduğunu bir kez daha gösterdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni yasama dönemine başladığı günde saldırının gerçekleşmesi, teröre karşı amansız mücadele veren İçişleri Bakanlığı'nın hedef seçilmesi teröristlerin nasıl sıkıştığını da ortaya koyuyor. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki açılış oturumunda konuştu. Hain saldırı için terörün son çırpınışları dedi ve sosyal medyadan da akşam saatlerinde bu mesajı paylaştı. Açık ve net konuşuyorum bu cümleyle başladı mesajına ve operasyonlarımız neticesinde adeta can çekişen terör örgütlerine siyasi hesaplarla moral aşılamanın vebali çok ağır olacaktır diye devam etti altında yer verdiği satırlarda. Başka mesajları da vardı Erdoğan'ın. İçeride veya dışarıda son terörist de bertaraf edilene kadar mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. İşte bu cümle dünya medyasının da manşetindeydi. Birazdan izleyeceğiz. Tabii dünyadan tepkiler peş peşe geldi. NATO'dan, A B D'den ve kınama mesajları var. İzleyeceğiz. Öncesinde bu sabah gerçekleşen saldırı girişiminden bu yana neler yaşandı? Saat saat görelim ve devam edelim. A T V Haber başladı.
Teröristlerin saldırıyı gerçekleştirdiği nokta işte tam bu nokta.
Canlı bomba düzeni var. Kendini patlatmış.
İçişleri Bakanlığı'na bombalı saldırı gerçekleştirmek isteyen teröristlerin kullandığı araç da şu anda hala olay yerinde. Güvenlik güçleri bölgede teyakkuz halinde çelik yelekler ve ağır silahlarla birlikte görev yerlerine gidiyorlar.
Onlar araçtan iner inmez onlara silahla mukavemette bulunulmuş. Teröristlerden biri zaten canlı bomba düzeni var. Kendini patlatmış. Diğeri kendini patlatmaya fırsat bulamadan başından vurulmuş, etkisiz hale getirilmiştir.
Ankara'yı kana bulayacaklardı. Hain saldırı girişimini emniyet güçleri engelledi.
Burası İçişleri Bakanlığı'nın Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan kapısı ve olay da işte tam bu noktada yaşandı. Gördüğünüz araç yoğunluğunun olduğu noktada çatışma başladı.
Saat dokuz otuzda İçişleri Bakanlığı ana giriş kapısına şüpheli bir araç yanaştı. Silahlı iki terörist ellerindeki uzun namlulu silahlarla bakanlığın kapısına yürüdü, çatışma çıktı. Hain eylemlerine ulaşamayacaklarını anlayan teröristlerden biri üzerindeki bombayı patlattı, diğer terörist ise polis tarafından etkisiz hale getirildi.
İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre iki terörist saldırıyı gerçekleştirdi. Saldırı anında teröristlerden biri kendini imha etti. Diğeri ise polis ekipleri tarafından etkisiz hale getirildi. Saldırıda iki de güvenlik görevlisi yaralandı.
Kahraman polisimi kutluyorum. Erkan'ımı, alim reisimi alınlarından öpüyorum.
İçişleri Bakanlığı'na bombalı saldırı gerçekleştirmek isteyen teröristlerin kullandığı araç da şu anda hala olay yerinde. Ekipler geniş güvenlik önlemi almış durumda. Yine olası bir bombalı saldırı ihtimaline karşı da bomba imha ekipleri yine burada.
Teröristlerin o aracı Kayseri'de cinayet işleyerek gasp ettikleri ortaya çıktı. Develi'de evine gitmek isteyen veteriner Mikail Bozlağan'ın önünü kestiler, talihsiz adamı katledip cenazesini boş bir arsaya attıktan sonra aracını gasp ettiler.
Yeğenimiz vatanına, milletine saygılı, herkesin yardımına koşan bir insandı.
Sonra da hain planlarını devreye sokmak için Ankara'ya doğru yola çıktılar. Bomba imha ekipleri o aracın yanında bulunan şüpheli pakete de müdahale etti. Ankara olayın ardından kırmızı alarma geçti.
Güvenlik güçleri bölgede teyakkuz halinde çelik yelekler ve ağır silahlarla birlikte görev yerlerine gidiyorlar.
Türkiye yüzyılında terörün en ufak bir olumsuz etkisinin olmadığı bir yüzyıl olması için gayret gösteriyoruz. Aziz milletimizin hayır dualarıyla, hükümetimizin, devletimizin kararıyla da başaracağımıza hiç kimsenin ama hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Olay yerine çok sayıda polis ekibinin sevk edilmesinin yanı sıra zırhlı personel taşıyıcılar da getirildi. Geniş güvenlik önlemleri alındı.
Zırhlı personel taşıyıcıların üzerinde bulunan yüz tanıma sistemi anında devreye sokuldu. Bakanlık ve Kızılay'a çıkan yolların tamamında yüz taraması yapıldı.
Olayın üzerinden iki saat geçti ve polis güvenlik önlemlerini daha da arttırdı. Şu dakikalarda İçişleri Bakanlığı'na iki yüz elli metre mesafede başka bir caddenin üzerinde bir şüpheli paket ihbarı daha alındı. O caddede de bomba imha ekipleri çalışma yürütüyor.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya saldırı sırasında yaralanan polis memurları Erkan Karakaş ve Alim Reis Demirel'i de kaldırıldıkları hastanede ziyaret etti.
Şu an durumum iyi, çok şükür. Gayet iyiyim.